Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceylin Nisa Ünal ve bugün sizlere Uyuyan Güzel masalını anlatacağım. Bir zamanlar çocuk sahibi olamayan kral ve kraliçe varmış. Kraliçe suda yıkanırken bir kurbağa çıkıp ona bir yıl içerisinde bir çocuk sahibi olabileceğini müjdeler. Sonrasında dediği gibi de olur. Tam bir yıl sonra bir prenses dünyaya gelir. Kral kızının doğumunu kutlamak için kocaman bir şölen düzenler ve tam 12 tane bilge kadın çağırır. Aslında bilge kadınlar 13 tanedir. Fakat tam 12 tane altın tabağı olduğu için 13. davet etmez. Fakat 13. bilge kadın gelir ve davetsiz bir şekilde şöleni basar. Öfkeyle prensesi lanetler ve der ki prenses tam 15 yaşına girdiğinde ona bir iğne batacak ve ölecek. Diğer bilge kadınlardan biri de laneti hafifletir ve der ki prenses ölmeyecek fakat 100 yıl boyunca büyük ve derin bir uykuya dalacak. Kral bu laneti önlemek için krallıktaki bütün iğneleri toplatır ve yasaklar. Ama 15 yaşına geldiğinde ne yazık ki kaderden kaçamaz. Sarayın yüksek kulesinde prenses yaşlı bir kadına rastlar ve örgü örüyordur. O sırada yaşlı kadının yanına gider ve eline iğne batar. Ve prenses derin bir uykuya dalar. Onunla birlikte bütün krallıkta uykuya dalar. Prensesle birlikte saraydaki ateş bile uykuya dalmıştır. Sarayı dikenler kaplamış ve her yer yeşillikle, sarmaşıklarla saray görünmez bir hale gelmiştir artık. 100 yıl sonra bir prens bu efsaneyi duyar ve laneti kaldırmak için saraya doğru yol alır. Lanetin süresi dolmuştur ve prens içeri girdiğinde dikenli çalıların hepsi güzel güzel çiçeklere dönüşür ve prens kolaylıkla içeri girer. İçeride herkesin uyuduğunu görür. Sonrasında prensesi aramaya başlar. Prensesi bulduğunda prens onu öper ve uyanır. Onunla beraber bütün krallıkta uyanır. Sonrasında prensle prenses evlenir ve mutlu bir hayat sürerler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşürüz.